Yanımda bir sürü hoparlör var arkadaşlar. Müziğe, ses sistemlerine ve frekanslara olan ilgimi biliyorsunuz. Çünkü arabam bir senedir olduğu yerde yatmasına rağmen ilk masrafı ses sistemine yaptım. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ha, bu arada bilmiyorsanız ismi Karınca olan lacivert bir Twingo'ya sahibim. Ve buradaki tüm malzemeler o araba için toplandı. Giriş segmenti bir sistem var şu anda burada. O yüzden yorumlarda
Bunu alsaydın daha iyiydi yeğenim. Bende 2000 RMS subwoofer var.
yapmayın. Gerek yok çünkü buradaki sistem Twingo'nun içerisini çok güzel bir şekilde dolduracak. Nereden mi biliyorum? Arabayı ilk aldığımda arkada sadece iki tane oval hoparlör vardı. Ona rağmen araba çok küçük olduğu için ve iç hacmi geniş olduğu için keyifli müzik dinleyebiliyorsunuz. Yani aslında burada görmüş olduğunuz sistem yıkım sistemi. Twingo için özellikle konuşuyorum. Haberiniz olsun. Ön hoparlörümüz, arka hoparlörümüz, amfimiz, çift basımız, teybimiz, tweeterlarımız ve burada size denemek için göstereceğim iki adet D-Class amfilerle karşınızdayım. Niye bu amfilerle karşınızdayım? Çünkü şu anda arkamdaki amfiyi besleyecek kadar bir güç kaynağına sahip değilim. Bunlarla çok basit oluyor. Amacımız burada sistemi en azından duyabilmek. Ayrıca bugün bu ürünleri inceliyorum ama sırf ses sistemine özel ayrı bir bölüm çekeceğim. Bunun sözünü kesinlikle veriyorum. Frekans kesimlerinden tutun kablolamasına kadar, hoparlörlerin konumlandırılmasına kadar detaylarından paylaşacağım. Sistemin yapı taşı amfidir. Tepe değerinin 5000 watt olduğu iddia edilen fakat gerçekçi konuşmak gerekirse bana pek mantıklı gelmeyen 5 kanallı bir amfimiz var. Türk hitabıyla Jameson marka ve buradaki sistem için kötü diyemeyeceğimiz bir amfi aldım. Neden 5 kanal? Çift amfiye girmek istemedim. Ayrıca harici kablolama, dağıtıcıya falan hiç uğraşmak istemedim. Tek amfi abi. Basının üstüne sabitleyeceğim bunu gerekli titreşim engelleyici malzemelerle. Tek bir amfiyle tüm işimi çözmüş olacağım. Daha önceden açmıştım kutuyu. Biraz tozlanmış bile hatta. Tüm video içerisinde hiçbir sponsorluk ve işbirliği yok. Direkt benim satın aldığım, kendim temin ettiğim ve takacağım ürünler. Şöyle tozunu aldırayım bari. Yine amfiyi çıkardı açtığımızda, yani kolumla kıyaslarsak, şöyle kıyaslarsak ne kadar uzun olduğunu az çok anlamışsınızdır. AB klas bir amfi biraz fazla güç gerektiriyor. Biraz fazla ısınıyor ama ses temizliği olarak da tertemiz bir ses verebiliyor. Teknik özelliklerine geleyim şimdi bunun. Birazdan hoparlörleri dinleyeceğiz bu arada, hiç dert etmeyin. Ayrıca hoparlör kabinlerim de burada. Bunları koymadım ama geleceğiz oraya. Şimdi bu amfi 4 ohm'da 4 kanala 70 watt RMS kesintisiz güç verebiliyor. 2 ohm'da RMS 130'a çıkıyor arkadaşlar. Aslında kötü bir amfi değil. Ama beni bu amfiye çeken en önemli şey bas kanalının çıkışı oldu. Bu tarafta bas, diğer tarafta da 4 kanal RCA girişini görüyorsunuz. Aynı şekilde burada da 6 kanal ses çıkışını görüyorsunuz. 2 tane de sigortası var bu arada üzerinde. Sigortalar 2 adet 30 amper. Şimdi bas konusunda 4 ohm çıkış aldığımızda 200 RMS veriyor. Aslında şu an piyasada ucuz olarak satılan 4 kanallı bir amfinin arka kanalını basa verdiğinizde alabileceğiniz RMS değerinden daha yüksek bir RMS, 200 RMS. Ama mevzu 2 ohm'a düştüğünde Ki arkada görmüş olduğunuz baslar 4 ohm olduğu için olması gereken bağlantıda 2 ohm'a düşürebildiğimiz için alabileceğimiz net RMS 350 RMS. E şimdi yine diyeceksiniz abi 350 RMS çok yüksek bir bas değil. Evet ama sistemi topladığımda ve o arabanın içerisinde ne kadar titrediğini gördüğünüzde bana hak vereceksiniz. Burada aslında mevzu hem arabanın aküsünü kurtarıyorum hem basların yanma ihtimalini ortadan kaldırıyorum. Çünkü arkamdaki basların detaylarına birazdan geleceğiz. Benim için alınabilecek en doğru karar tek amfi 5 kanal 350 RMS mono çıkışımız, 70 RMS ses çıkışımız var ki arkamdaki hoparlörlerle de çok rahat tamamlanabilecek bir sistemi hazırlamış oluyoruz ve bu tesisatın can damarı amfimizi göstermiş oluyorum. Bu arada crossover ayarları kısmında yine standart amfilerde olduğu gibi alt kesim, üst kesim veya full range frekans ayarı yapabiliyoruz. Subsonic Bass Boost standart her amfide olabilecek seçenekleri mevcut. Yani amfide de çok da fazla bahsedebileceğim bir şey yok. Tahminimce çok uzun olmayan bir süre sonra arabaya ses sistemini bağladığımda amfinin performansını orada net olarak göreceksiniz. Hoparlörlere geçmeden önce yine sistemin ikinci en önemli malzemesi teyp arkadaşlar. Forix'in XQ7350 modelli teybini tercih ettim. Neden bunu tercih ettim? Bu fiyat skalasında RCA'dan 3 volt çıkış verebilen 6 kanallı en iyi seçenekti. Açık konuşmak gerekirse 6 kanal niye diyoruz? 2 RCA girişi bas, 2 RCA girişi ön hoparlör, 2 RCA girişi 6 hoparlör. Yani aslında 6 farklı RCA çıkacak bu teypten. Şimdi kutu üzerindeki özelliklerde 28 band equalizer, 60 watt çıkışı olduğu söyleniyor ama biz kullanmayacağız 60 watt çıkışını. Teypte RGB aydınlatma var komple. Çok elzem değil ama güzel olur. Bluetooth 5.1 kullanıyor. Okey. Fakat ben muhtemelen kablolu kullanacağım çünkü Bluetooth'ta sesteki veri kaybını hissetmek istemiyorum. Biraz kulağım hassas o konuda. İşte USB bağlantısı, kumandayla kontrol, FM radyo, harici bas kontrolcüsü vesaire var. Hadi çıkartalım kutusundan. Kutuda şöyle bir torbamız var arkadaşlar. Ve devamında evet bu kadar. Teybi bayağı sarmışlar, sarmalamışlar. Teyp karşınızda aslında güzel bir ön görüntüye sahip, çok temiz. Herhangi bir USB çıkışı, AUX çıkışı hiçbir şey yok ön panelde. Tasarımını sevdim. Tercih sebeplerinden birisi de bu aslında. Ön tasarımı harbiden temiz duruyor. Diyeceksin ki abi nerede bunun USB girişi, RCA, AUX girişi vesaire. Hepsi burada arkadaşlar. Bu şekilde bir kablo çıkıyor. Bu kabloyu teybin arka kısmına takıyoruz ve ister telefonu şarj edebileceğimiz, ister USB ile müzik dinleyebileceğimiz bir bağlantı. Ayrıca 2 adet dişi RCA çıkışı veriyor. Niçin? AUX bağlantısı için. Normal 3.5 mm değil de biraz daha profesyonele kaçmışlar, ben de anlamadım. Ama güzel, en azından böyle göğsün ortasından bir kablo inmeyecek, arkadan geçirip takılabilecek bir şey. Arkasındaki bağlantılarda da görmüş olduğunuz gibi 6 tane RCA soketi mevcut. 4 kanal ses, 2 kanalda bas. İstersek 2 farklı amfiye bile bölebiliriz bunu. Kutu devamında da bağlantı soketleri çıkıyor. Hemen size düz kontak teybi çalıştırıp nasıl bir ekran olduğunu göstermek istiyorum. Tetikle artı kablosunu bağladım. Şasiyi de verdiğimde görmüş olduğunuz gibi teybimiz açıldı arkadaşlar. Full RGB. Şu an ortam biraz parlak olduğu için renkler çok böyle doygun gibi görünmüyor ama gerçekte çok rengarenk bir görüntü var. Tuşları bu şekilde. Volume tuşu gayet güzel çalışıyor. Volume tuşuna tekleme yok. Genellikle bu tarz teyplerde volume tuşuna tekleme olur arkadaşlar. Ucuz teyplerde. Böyle hızlı çevirdiğinizde çok hızlı sarma yapmaz ki bu da yapabiliyor bu arada arada. Ama yine de güzel çalışıyor. Beğendim. Diğer tuş da Sonsuz değil. Sonsuza kadar dönmüyor. Sağa çevirdiğinizde otomatik kendini sola, sola çevirdiğinizde otomatik kendini sağa atan bir tuş. Bayağı fonksiyon var. Ama teknik olarak incelemeye girmeyeceğim şu anda. Sadece size sistemini tanıtmak istiyorum. Çünkü bitmiş halini gördüğünüzde o zaman gerçek bir ses kalitesini duyabileceksiniz. Salonda neyi deneyebilirim ki? Çok yankılı bir ortam şu an burası. Ha bir de böyle bir Pioneer replikası kumandamız var. Okey. Çok kullanmam ama yani bilmiyorum nerede kullanılacağını. Arabanın içindeyiz zaten. Evet, şimdi geldik sesin çıktığı şeylere. Sesin çıktığı şeylere biraz garip bir tabir ama. En küçük hoparlörden başlayacağım. Böyle bir hoparlörü tercih etmek zorunda kaldım. Mecburum böyle bir hoparlörü almaya. 10 santim içerisinde 75 RMS'i vaat eden hiçbir hoparlör bulamadım. En azından bu fiyat skalasında. Dediğim gibi biraz fiyat performans bir sistem topladım. Ya çok uçup BMW'ye uyumlu komponent hoparlörden almanız gerek. O da zaten Twingo'daki yalıtımla performans verebilecek bir hoparlör değil. Ondan dolayı arkaya mid aldım. Önlere de mid range alayım dedim. Sistemi tamamen mid range ile tamamladım. 450 watt maksimum diyor. 75 RMS diyor. Bana çok inandırıcı gelmiyor açık konuşmak gerekirse. Bunlar yerli üretim ürünler. Boschman markası normalde yabancı ama Türkiye'de üretiliyor. Biraz merdiven altı üretiliyor. Ben de bu ürünleri aldığımda hata vardı. Kendimi düzeltmek zorunda kaldım. Bak şimdi. Kutudan başka hiçbir şey çıkmıyor. İki tane hoparlör. Bunun frekans tepkisi nerede? Sensitivity'si nerede? En ufak bir ürün hakkında teknik bilgi yok. Hiçbir şey yok. Bir tek kutu 75 RMS 450 watt max. Yani çok sallamasyon yapıyorsunuz abi. O kadar fabrika kurmuşsunuz. Bari buna güzel bir kullanım kılavuzu hazırlayın. Frekans tepkisini gösterin. Testlerini yapın. Neyse biz ürünümüze gelelim. Neden bu hoparlörlerden umutluyum? Önce onunla başlayayım arkadaşlar. Piyasada normalde 10 santim mid-range bulunmuyor. Bunları üreten fabrikada, benim tahminlerime göre ilerliyoruz. Bunları üreten fabrikada abi demiş ki 10 santim midrange'ler için harici bir bobin sarmayalım. Ve 13 ya da 16 santimliklerle aynı bir bobini koymuş buna. Şimdi sen diyeceksin ki abi 10 santim hoparlörde nasıl 75 RMS, bak arkasına da yazmış, verebiliyor, böyle verebiliyor. İçerisindeki bobin 10 santimlik bir bobin değil arkadaşlar. 10 santim özel üretilmemiş. İçerisindeki kurşun göbeğin genişliğine bakıldığında bobinin de ne kadar geniş olduğu az çok belli oluyor. Koniyi içeriden göstermeye çalışsam da çok belli olmayacaktır. Zaten bobini vesaire görünmüyor, havalandırması yok. Ama en azından bunların bir sesini duyabileceğiz. Şu an elimde TDA7492P isimli D sınıfı Bluetooth'lu bir amfi modülü var. Kanal başı 25 watt verebiliyor. Sanırım tepe değeri bu. RMS'de 25 ise tahminimce 10 küsür bir RMS'i vardır. 75 RMS'lik bir hoparlör için aslında çok güçsüz bir amfi fakat en azından size tonlamasını gösterebileceğim. Faz çakışmasını engelleyecek bir kabin yok şu anda elimde. 16 santimlik bir kabin içerisine soktuğumda az çok farkı duyabileceksiniz, ses farkını.
Herkes uykularımın kaçtığını, kabuslarımda sana bir miktar kurşun saçtığımı, öfkem
Şimdi midlere normalde mid frekans girmeniz gerek. Low'ları kesmeniz gerek. Fakat şu an elimdeki amfide bu mümkün olmadığı için size ne kadar esnetebildiğimi de göstereceğim aslında bu midleri. Eğer yanarsa da arabaya başka hoparlör koyarım. En azından kaliteli bir ses duyalım. Şimdi yakına getireyim biraz. Esnemesine bir bakın.
Tutan 25 yaşıma bastım. Namlu poligonal magnum indirir sessiz.
Çok biliriz de ses etmeyiz hiçbir zaman biz. Şerbet
Ortadan böyle tam midden çalıyor. Direkt duyabiliyorum. Şimdi şöyle bir faz farkını deneyelim.
Geri döndü, here guess who's back. Karaçalı sayan kendine geldi bir rap. Battle
Oğlum bayağı esniyor yalnız.
Sağdaki militanlar geri döndü, here guess who's back.
Ne oldu lan? Niye ses kestin? Amfi kendini kapattı. Sesi biraz fazla açınca kullandığım adaptörün gücü yetmedi amfiye. <laughs> Şimdi faz farkını daha iyi duyacaksınız ne demek istediğimi.
Köpek çakal, kollar fırsat. Sanki pusu.
Şimdi telif yemeyeceğimiz bir müzik açacağım. Şimdi faz farkına bakın bahsetmek istediğim.
Şu anda cennetteyim, elimde avokado. Dert değil nere İstanbul nere Chicago. Şahane bu fonda ye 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 Coco Jumbo. Lady değil son tango. Ölmek ne güzel, törenim sade güzel. Niye hala kalıyor?
Temiz veriyor. Birazdan alt kattan şikayet gelebilir. Boyutuna göre ses seviyesi bence gayet yüksek. Özellikle 10 santimler arasında sanırım mid klasmanında ve bu fiyata alabileceğimiz en iyi performans bu gibi geliyor bana. Özellikle belirtiyorum bu fiyat skalasında. Fiyatla paylaşmak istemiyorum. Yeni yıla yeni girdik. Salak saçma zamlanabilir her şey. O yüzden ya Eren ucuz dedin işte bu kadar para çıktı filan istemem abi. Ben çok ucuza almıştım. İndirimden denk getirdim. Şimdi bu midleri bir kenara ayıralım ve sistemin asıl bel kemiğini oluşturacak midler burada arkadaşlar. 16 santim 700 watt tepe değeri olduğu söyleniyor ki inanırım. Çünkü aynı hoparlörden beğendiğimiz için arkadaşıma da aldık. Çok uzun zamandır kullanıyor. Son sesle kullanıyor sürekli. Ne yanma var ne kokma var. Bas frekansı girmediğiniz sürece 70 RMS'lerle çok rahat sürülebilen bir hoparlör. Ve bunun da fiyatı özellikle Mobas gibi markaların yanında performansına kıyasla çok ucuz. Kutuyu açar açmaz bu şekilde bir sunumla karşılıyorlar bizi. Kurşun göbek gibi görünüyor ama gerçek kurşun göbek değil. Bunlar tozluk aslında. Belli oluyor, ortada bobinin hava alacağı bir yer yok aslında. Ama elime alır almaz hissediyorum ki abi ağır. Hani o trende satılan 700 600-700 TL'lik midlerle karıştırılamayacak bir ağırlığı var. Ama kıyaslanabilecek bir fiyatı var. Onlardan 200 ya da şu an güncel fiyatı 900 küsür TL olması gerekiyor. Bunlar da fiyat verebiliyorum çünkü uzun zamandır aynı fiyattalar. Engineered and Designed in Turkey diyor abi. Muhtemelen Made in Turkey değil. Şöyle arkasını göstereyim. En azından Türk mühendislerin çalıştığı bir marka. Çok başarılı. Şimdi bu 10 santimlerde ben ne demiştim? Abi en ufak bir teknik detay yok demiştim. Ya yine bunda kutunun içerisinden bir kağıt çıkmıyor olsa çok güzel olur. Bizim Türkler hala markalaşmayı keşfedemedi de. Kutu garajda biraz su almış. Ama şöyle size göstereyim. Buraya teknik özelliklerinden bahsetmişler abi. Ve eğer sensitivity'si, hassasiyeti 102 desibelse çok iyi. Bana biraz kolpa gibi geldi ama olabilir de çünkü mid range. Mid'in zaten mevzusu bu, çok uzağa atabilmek sesi. Yani watt bir metrede kaç desibel ileri atabildiğinden bahsediyoruz burada. Aslında çok önemli bir değer. Carbon Treated Black Cone. Okey.
Kamerada çok belli olmasa da malzeme kalitesi ben buradayım diyor abi. Hani baktığınızda bu fiyat skalasında. Şimdi neyse abi, bu kadar övdük. Gelin aynı müziği bu hoparlörlerde de deneyelim ama bunları bu sefer kabinlerimize koyabileceğiz. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde 16 santim pandizot aldım. Çünkü Twingo'da arkada bu hoparlörleri takabileceğim bir yer yok. Direkt arka amortisör kulelerine koyacağım ve oradan tüm arabanın içine yayılacak ses. Hadi müzik açalım.
Emek benimkisi, bana olma destek. Bak homie, emin ol ki
Bir anda sahne genişledi. Büyük midlere geçince normal hem kabinleri var hem daha büyük hoparlörler hem de şu an ses çok kısıkta. Şöyle biraz ses verdim. Umarım amfi kaldırır ve alt komşudan şikayet gelmez.
Döner olsaydım derdim egoma kontra volta yerine kontra vest. Derler ki kon az reklam yap ya da hesap aç, sosyal mesaj yaz, egom var yap.
Çok ses çıkıyor. Bak çok ses çıkıyor. Şu an bunu bu evde açmam harbiden sıkıntı.
Şampiyonlar Ligi, galericiler, pırlantacılar, benim kalbime çok var acılar. Ah sarılar, vah sarışınlar.
Ama bu yetmez, bir de bunları esnetmek gerekiyor. Evet, burada amfim biraz yetersiz kaldı. Çünkü duyabiliyorum o sesi bozduğunu. 10 santimlikler felaket esniyordu. Normal çünkü bunların bobinleri biraz daha büyük. Ve daha rodajı yapılmadığı için bu hoparlörlerin o kadar esnememesi normal. Kullandıkça açılacak zaten. Eğer almayı düşünüyorsanız fiyat performans abi, en ufak bir işbirliğim yok. Tamamen canı gönülden gelen bir bilgi. Baza geçmeden önce bir de hızlıca tweeter'ları göstermek istiyorum. Ben bunları tahmini 3 senedir elimde tutuyorum. Neden elimde tutuyorum? Vaktince yanlışlıkla aldım. Ama ses kalitesini çok beğendiğim için tahminimce Pioneer replikası bir tweeter set. Çok beğendiğim için tutuyorum elimde. Normalde büyük dome tweeter falan alırdım ama ben bu tweeter'ı dome tweeter'larla kapıştırdım. Yan yana koydum abi. Büyük araba amfisine bağladım. Bir bunu çaldım, bir onu çaldım. Bu ipek tweeter gibi çalarken diğeri böyle haşır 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 deep sesli garip garip çalıyordu. O yüzden tercihimi bundan yana kullandım. Şimdi bununla bağlantısını yapayım. Tizli bir şeyler açayım. Takdir sizin. Şu an crossover'lar elimde değil. Arabaya bağlarken tweeter süzgecini vesaire her şeyi bağlayacağım. O frekans dağıtımını çok iyi yapmak istiyorum. Frekans boşluğu ve hatta fazlası olmadan. Kendisini pek sevmesem de şarkıda denemek için doğru bir müzik olabilir. Baksana abi. Havada uçuyor. Hiç dağıtmıyor. Ve full frekans giriyoruz bak, bunu da aklınıza tutun. Elimizdeki kalitesiz D sınıfı bir amfi, AB class bile değil. Ah, kulağım kanıyordu lan.
Bence geçerli. Bence geçerli. Şimdi kutusunda yazdığına göre 450 Watt max 50 Watt RMS diyor. Süzgeçle gireceğimiz için ve frekans kesimlerini doğru yapacağımız için bizim amfide rahatlıkla çalışacağını düşünüyorum. Muhtemelen 70 RMS giriş yapmam ben midrange'lere. Biraz daha kısarım. O distortion'ı almak istemiyorum. Clipping'e düşmesini hiç istemiyorum hoparlörlerin. Bobin yanık kokusunu da almaya gerek yok. O yüzden doğru frekans kesimi önemli. Şimdi Tweeter'da gösterdiğime göre sırada bana göre en önemli parça var, bass. Müzik dinlerken en keyif verici şey bas. Bas çok önemli. O frekansları duymam gerekiyor. Burada <clears throat> ne kadar büyük olduğunu görebiliyorsunuz. 2 adet 30 santim 10 santimlik midrange'lerle aynı marka olan Boschman BM Audio yerli üretim bir basımız var. Görüntü çok güzel. SPL körük, çift dikiş, kırmızı detaylar falan her şey 10 numara. Satılırken bunlar 300 RMS diye satılıyor. Ama benim gözümde bunlar 200 RMS. Çünkü bunlara 300 RMS girdiğinizde yanmama ihtimali yok. Birinci parçayı dinlersiniz, ikinci parçada muhtemelen bobin kokusu alırsınız. Üçüncüde çalışmaz hiç. Direkt dağıtır. Tecrübeyle sabit biliyorum. Hakimim. İki tane kullanma sebebim 200 RMS, 200 RMS etti 400 RMS. Bizim amfi 2 ohm'da kaç veriyor? 350 RMS. Ne amfiyi yoracağız, ne basları yoracağız. Böyle tatlı tatlı çalacaklar. İstediğim kadar müzik dinleyebilirim. Sadece üretim hatası olmadığı sürece bir sıkıntı çıkmaz. Eğer kullandıysanız biliyorsunuzdur, kullanmadıysanız da ben bir bilgi vereyim size. Bu tarz ucuz baslar genellikle yüksek frekanslarda tepe rezonansını verir. Peak desibelini verir. Normal SPL subwoofer'da 35-40 frekansında çok dolu bir bas duyabilirken bunlar 35-40'da pörtlemeye başlar. Ama iş 50-55'lere 60'lara geldiğinde ben buradayım abi der. <laughs> Seviyorum bunları. Biraz subwoofer gibi değil de woofer gibi davranıyorlar. Ayrıca kabinde de portlar biraz kısa olduğu için yine kabinde biraz daha yüksek frekanslara tune edilmiş. Zaten benim SPL beklentim yok. Amaç bir tık orta üst bas frekanslarında sert titretebilen bir setup kurmak. Tamamen hakkını verebilecek bir sistem. Baktığında burada şu an bu bas 1.5, 1.5, kabin 1.5 etti sana 4.5 lira. Normalde şu an bir SPL bas almaya kalksan kapıyı 5'ten alttan açıyorlar zaten. O yüzden basıma yorum istemem arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte burada TPA 3116 D2 D-Class mono bas amfimiz var. Bununla birlikte deneyeceğiz. Baştan belirteyim, ses amfisinde ve bas amfisinde aynı adaptörü kullandım. 12 volt 2 amper, yani 24 wattlık bir güç girişi sağlıyorum aslında buna. Yani güç kaynağımız 24 wattken çok fazla basların esnemesini bekleyemezsiniz. Amacım burada size o bas frekansını duyurabilmek. Eğer kulaklıkla dinliyorsanız duyabileceksiniz neyi kastettiğimi. Biraz büyük olduğu için, masaya sığmadığı için tek taraflı göstereceğim size subwoofer'ı. Hatta şöyle biraz daha çevireyim. Ne kadar esnediğini yandan biraz daha net görebilirsiniz. 24 watt ses girişi yapacağız şimdi bu subwoofer'a. Nefesler tutulsun, kabloları bağlıyorum. Az önce 16 santim midleri esnetmek için açtığım şarkıyı tekrar açacağım. Bakalım bası esnetebilecek miyiz? %50 açtım sesi amfiden.
Araba da çok güzel çalacak bu bas var ya. Başka bir şey açalım. Biraz düşük frekans açayım. SPL yapabilecek mi ona bakalım. Kamerada çok belli olmuyor da yine de esniyor ya. Düşüyor, bayağı düşüyor. Ama kamerada çok az belli oluyor. Dönemin efsane Bass Test şarkısı, bunu dinlemek istiyorum. Yer titriyor. Yer titriyor. Biraz daha fazla açamam. Bugünlük bu kadar. Arabaya takana kadar sabretmeniz gerek. Her an güvenlik arayabilir beni. Ses şikayetinden dolayı. Size yeni sistemimi tanıtmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Arabaya taktığımda daha çok beğeneceğinize eminim. Çünkü şu an çok üstünkörü geçiyoruz. Asıl detaylar arabaya takılırken önemli. Dediğim gibi tweeter'ı, mesela tweeter'ı denedik. Süzgeçsiz denedik. 10 santim midleri denedik. Kabinsiz denedik. Arabaya takarken ve taktıktan sonra detaylı bir videosu gelecek. Takipte kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.